Selamun aleyküm gönlü güzel dostlarım. Arısoyun Hobileri YouTube kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Mevlana Diyar Konya'dan kucak dolusu sevgiler güzel dostlarım, güzel takipçilerim. Bugün sizlerin karşısına şöyle karışık çiçeklerimle çıktım. Şöyle yaprak güzelimin güzelliğine bakın arkadaşlar, ne kadar yani güzel, tap, yani yaprakları taze, buruşukluk yok, yaşlanma yok. Bakın bu koyu patlıcan mor, moru yaprak güzeli çiçeğim dostlarım. Bu güneşin karşısında olduğu için rengi böyle koyu. Bu e, güneşin karşısında olmadığı zaman, tam böyle güneş görmediği zaman böyle e, şöyle odaklamak istiyorum. Şöyle yeşil yeşil oluyor. O yüzden ben de böyle kadifemsi tonda olmasını istediğim için güneşin karşısında koydum. Burada ise parlak Mustafa çiçeğim var arkadaşlar. Bu parlak Mustafa çiçeğim bildiğiniz üzere bu sene köklendirdim. üç ay içinde bakın köklendirdim, ektim. üç ay içinde şöyle bu seviyeye geldi. Bakın canlılığını, yaprağının canlılığını, parlaklığını görüyorsunuz. Sadece üstünde e, sinek pislikleri var. Çünkü dışarıda olduğu için benim de bahçem şey o dostlarım ağaçlıklı olduğu için ıhlamur ağacı var benim bahçemde. Çiçeklerim de ıhlamur ağacının gölgesinde olduğu için o ıhlamur ağacına çok fazla arı ve yani sinek geliyor. Böyle de zaten bahçeli müstakil evi olanlar benim ne demek istediğimi anlarlar. Bakın dostlarım şöyle maşallah sübhanallah böyle bana parlak parlak bakıyor benim parlak Mustafa'm. Burada ise kurdele çiçeğim var dostlarım. Pembe kurdele, pembe kurdele çiçeğim var. Bakın şunun güzelliğine dostlarım. Bu özel tür bir kurdele çiçeğidir. Çok fazla satılan yok. Bunun minikleri var böyle. Daha minikleri var. Daha farklı renkleri var. Ee, burada üç kök var. Dostum pardon. üç evet. Yok dört kök var. Bunları saksı değişimi zamanı geldiği zaman Allah nasip eder ömrüm olursa saksısını değiştireceğim. Ayıracağım hepsini dostlarım. Ve daha güzel, daha kaliteli büyümesi için ben bunun hepsini niye bir saksıya ektim? Bana geldiğinde minik minikti. Hani tutmayanları ayıracaktım ama hepsi de maşallah güzel bir şekilde tuttu. Bakın mum çiçeğimin güzelliğine bakın dostlarım. Bakın nasıl güzel dallandı, budaklandı. Böyle şöyle göstermek istiyorum. Yani dallarının sağlıklığını, parlaklığını bakın. Şöyle güzelleşti iyicene. Ben bilerekten asmıyorum. Aşağı sarkmasını istiyorum. Çünkü kış zamanı geldiğinde bir tane konsolum var. Ona doğru aşağı doğru sarkıtacağım. Ama siz dilediğiniz şekilde şu Şekil vererek, böyle şekiller vererek kalp şekli veya farklı bir şekil e, çubuk eke, ekip e, şeklini verebilirsiniz. Bakın dostlarım, tekrardan uçlarından tazeleniyor. Burada ise en önemli konu paskalya çiçeği dostlarım. Benim bu paskalya çiçeğim iki aylık. Bakın bunu da iki hafta önce ektim. Paskalya çiçeğimi ektiğimde bu kadardı. iki ay önce, iki ay içinde bu kadar güzel büyüme kat ettim dostlarım. Paskalya çiçeği serin alanı sever dostlarım. Zaten bizim yılbaşı çiçeğimiz var. Bir sürü e, paskalya, büyük paskalya çiçeğimiz de var biliyorsunuz. Onun dalından kırdım ben e, ve böyle bir şekilde köklendirme yaptım. Ve iki ay içerisinde de harika bir şekilde sonuç aldım. Peki çiçeklerim bu kadar hızlı nasıl büyüyor? E, nasıl bu kadar geliştiğini sizlere açıklamak istiyorum güzel dostlarım. Sulamasına, e, güneşine, yerine dikkat ettiğiniz zaman dostlarım açmayan, güzelleşmeyen, köklenmeyen bir çiçek yoktur. Ve benim de e, çiçeklerim sizin zaten gözlerinizin önünde büyüdüğü için yani delile gerek yok. Ne veriyorsam zaten sizlerin gözlerinin önünde veriyorum. Çiçekleri canlılaştırmak istediğimiz zaman önce protein uygulaması yapıyorum. Daha sonra D vitamini veriyorum. Yani bu sene çok şükür sadece kaybım yok. Küpeli çiçeklerimi kaybettim. Küpeli kızımı kaybettim. Bir tane küpeli çiçeğim vardı. İki tane de e, katmerli cam güzelini kaybettim. E, bu sene iyice artık işin uzmanı olduk. Ve bu sene e, kaybetmeye kaybetmezdim ama onlar da çok fazla iklim değişikliği sebebinden dolayı hani bir çok aşırı sıcak oldu, çok aşırı soğuk oldu, rüzgar oldu derken e, iklim sebebinden dolayı dostlarım ben kayıp yaşadım. Eğer bu sene geçen seneki seneler gibi olsaydı belki onu da kaybetmeyecektim. Nasip değilmiş diyorum. Şimdi dostlarım ben bugün de farklı bir uygulama yapmak istiyorum. Çiçeğimin daha da güzel parlamasını, sineklere karşı, böyle tırtıllara karşı korumak amaçlı bir işlem yapacağım bugün. Ve bir de tatlandırıcı, hani mesela biz şeker kürü veriyoruz ya. Mesela şeker bal kürünün yerine bunda da tatlandırıcı olduğu için açmayan bir çiçeğiniz veyahut da büyümeyen, dallanmayan, budaklanmayan bir çiçeğiniz varsa dostlarım e, bunu dallanmasını, budaklanmasını, güzelleşmesini, parıl parıl parlama, parlamasını, dilim sürçtü, kusura bakmayın, parlaması için bir işlem yapacağım. Peki bu işlem nedir? Sevgili dostlarım bakın şurada bir litre bir suyum var.
Bir litre suyumu buraya koyuyorum. Biliyorsunuz dinlendirilmiş su vermenizi her zaman tavsiye ederim. Doğrudan çeşmeden alıp e, kireçlenmiş su almayın. Ya bir damla limon sıkın ya arıtma suyunu arıtma suyundan koy. Veyahut da bir gün iki gün dinlenmiş su olsun ki çiçeklerine daha verimli olsun. Burada ise dostlarım bakın sabah e, ıslattım bunu. üç saat falan ıslı kaldı. üç saatte bu rengini aldı. Daha da renginin koyu olmasını istiyorsanız akşamdan ıslatırsanız daha da güzel verim alabilirsiniz. Benim sonradan aklıma geldi, geciktim ama yine de rengini aldı. Bakın harika rengini aldı. Peki bu nedir? Hemen göstermek istiyorum. Tarçın. Dostlarım tarçın o kadar şifalı ki hani bu suyunu verdikten sonra, bu işlemi yaptıktan sonra bu kabuğunu atmayın. Kabuğunu saksı kenarlarına koyduğunuzda o vitaminini, o şeker dengesini e, çok iyi sağlayacaktır ve bütün haşerelere karşı çiçeklerimizi koruyacaktır. Peki şu an ben ıslattım. Peki ben bunu nasıl vereceğim? Hemen bir litre suyumun içinde seyrelteceğim. Çiçeklerime vereceğim. Verirken de daha hangi faydaları var onlar hakkında bahsedeceğim. Tarçının da bilgilerini vereceğim. Birkaç daha çiçekler hakkında bilgi verip daha sonra ise videomu sonlandıracağım. Şimdi bakın şöyle hemen bir tane tarçın kaçtı. Bir litre suyumun içine dostlarım kattım. Bunu e, şey de yapabilirsiniz dostlarım. Fıs fıs spreylerinize hani e, koyup da şöyle serin bir sabahın saat yedisinde veyahut da akşam saati e, fıs fıs spreyle şey de yapabilirsiniz. Çiçeklerinize sıkabilirsiniz. Hem vitamin olur hem çiçeklerin bu şu bunaltıcı sıcaklarda serinletmiş olursunuz. Öyle de faydasını görebilirsiniz. Şimdi ben e, birerle e, birer çay bardağı gelecek şekilde hemen e, kürümü uyguluyorum. Şifa diyorum. Şifa Allah'tan dostlarım. Biz ne yaparsak yapalım e, şifa Allah'tan diyerek çiçeklerimi güzel olan Allah'ıma emanet ediyorum. Hemen veriyorum. Genellikle dostlarım doğal yöntemlerle e, çiçeklerimi sizler de niye böyle odak odak sorunu yaşıyorum? Bir saniye. Bunu aldı ekranım. Allah Allah. Heh, geldi. Odak sorunu yaşadım. Kusura bakmayın. Genellikle e, çiçeklerimi doğal yöntemlerle büyütüp doğal e, yöntemlerle hastalıklarından kurtulmayı hani niyet ediyorum. Öyle de oluyor. Yani hep meyve kabukları, yumurta kabukları, ondan sonra hiçbir zaman boşa vermiyorum. Her zaman çiçeklerime veriyorum. Şekil A'da görüldüğü üzere de çiçeklerim zaten çok kısa zamanda da harika. Bana e, yani çabalarımı, sarf ettiğim çabayı, yani onlar için uğraştığım çabayı böyle büyüyerek, güzelleşerek bana ödül anlamında veriyorlar. Dostlarım, benim bugün sizlere anlatacaklarım bu kadar.
Bana o güzel zamanınızı ayırdığınız için sizlere çok ama çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Arısoyun Hobileri YouTube kanalına abone olup beğeni atıp yorum atmayı unutmayın. Tekrardan Arısoyun Hobileri YouTube Instagram adresim var. Çiçekler hakkında soru sormak isterseniz bana oradan da ulaşabilirsiniz. Çiçekli günler diliyorum.